Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün domateslerime bir terkip uygulayacağım. Ee, onu anlatacağım size. Niye uygulayacağım? İki gündür çok yağış vardı. Ee, yağışlar domateslerde, yapraklarında asitlenmeye sebep oluyor. Belki önceki yağışlar geçmişteki olmuyordu ama şimdiki zamanın yağışlarında asitlenme oluyor arkadaşlar. Bu da yaprak yanıklığına sebep oluyor. Yani böyle yanık gibi kurumuş yapraklar görürseniz bir sebebi de e, yağmur sonrası oluşan yanıklardır. Şimdi onu önleme, önlemenin yolunu anlatacağım size. Yollarından birini. Arkadaşlar musluk suyu olmayan bir su var elimde. E, kaynak suyu, içme suyu. Musluk suyu e, uygulamak zorundaysanız da ağzı açık bir gece bekletin. Ertesi gün kullanın. Klorlu oluyor çünkü. Kloru uçsun. Ee, içme suyumuz var. Ölçü şu. on litreye bir kilo süt. Bendeki iki litre yaklaşık bir su bardağı yetiyor arkadaşlar. Bir su bardağı. Bu süt de şöyle olacak. Ee, işlem görmemiş, pastörize bir süt olmayacak. İnekten sağılmış şekliyle pişmeden çiğ süt olacak arkadaşlar. Şimdi bunu dökelim. Bu neye faydalı? Onu da anlatacağım size. Neden bunu yapıyoruz? Bir tatlı kaşığı da yaklaşık böyle silme, silme bir tatlı kaşığı da karbonat arkadaşlar. Karbonat, bildiğiniz mutfak karbonatı katıyoruz süte. Şimdi bunu kapatalım. Arkadaşlar bu yaprak yanıklığı mantari hastalıklardan oluyor. Yaprak yanıklığı, küfler. Ee, sadece domateste de uygulamayacağız bunu. Kabakta, biberde, e, patlıcanda uygulayabilirsiniz, dış mekanda. Serada gerek yok. E, çünkü serada yağış görmüyor. Dış mekanda bunu muhakkak e, uygulayın. Her yağıştan sonra. Sütün anlamı şu. E, o küfleri e, küllemeyi önlüyor arkadaşlar. Mantarı önlüyor. Karbonatın anlamı da burada pH'ını düzeltiyor. E, bitkinin pH'ını alkali yapıyor. Asitlik oranını alke, alkali yapıyor. Sütten şöyle de faydalanacak bitki. E, potasyum, magnezyum, kalsiyum, e, fosfor e, mag, hepsini alacak bünyesine sütten. E, şeyde film gibi kaplayacak e, karbonat. Şimdi uygulamaya geçelim. Nasıl uygulayacağız? Onu anlatayım. Çünkü iki şekilde uygulayacağım. Şöyle yapayım.
Arkadaşlar uygulamadan önce şöyle bir çalkalayın. Ondan sonra uygulayın. Uygulamayı da e, sabah erken saatlerde ve akşam akşama doğru bir uygulayın. Öğlen sıcağına uygulamayın. Çünkü yapraktan da verilecek ya. E, yakmayalım yaprakları bu sefer. Şimdi şu şekil tüm bitkilerimizi yaprağına ve toprağına da yapın arkadaşlar. Başka bir kaba koyup toprağına az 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 dökün. Topraktan da alsın vitamini. Çünkü bu aynı zamanda vitamin de sağlayacak hem de mantarı önleyecek. Böyle bu şekil her yağmurdan sonra bunu uygularsanız bitkileriniz, domatesleriniz, kabaklarınız pırıl pırıl olur. Şu şekil uygulayın. Bir de size bir şey fark göstereceğim. Arkadaşlar şu sıra viyolden. Viyol dediğim şöyle toprak kök sistemini tamamlamış kaplardan diktim. Bu sırayı da, bu sırayı da, şu sırayı da. Bunlar da sökme. Bunlar da tutunana kadar bayağı bir vakit geçiyor. Daha zayıf. Sonra güçleniyor tabii ama bunlar hızla büyüyor. Viyolü her zaman öneririm. Onu da ufak bir not düşeyim. E, viyole dikerseniz minicikten daha e, domateslerinizi, biberlerinizi orada büyütürseniz böyle güçlü fideleriniz olur. Bu konuda anlatacaklarım bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.